Yerel seçimi A K P kazanırsa Türkiye'ye şeriat gelir. Bunu söyleyen Fikri Sağlar, C H P'li bakan, eski bakan, Kültür Bakanı. AK Parti seçimi kazanırsa gerçekten Türkiye'ye şeriat mı gelir? AK Parti neredeyse çeyrek asırdır iktidarda. Türkiye'ye şeriat mı geldi? Türkiye'ye şeriat mı geliyor? Fikri Sağlar ve onun gibiler acaba neye dayanarak böyle söylüyorlar? Neye dayanarak Türkiye'ye şeriatın geleceğini, İslami hükümlerin geleceğini söylüyorlar? Bundan endişe ediyorlar. Vallahi ben baktığım zaman öyle şeriatın geldiğini falan görmüyorum. Laikliğin de her zamankinden daha sağlam, kaya gibi sağlam, dimdik olduğunu görüyorum. Şimdi neye göre diyorlar bunu? AK Parti seçimi kazanırsa Türkiye'ye şeriat gelir. yirmi sekiz Şubat dönemini hatırlıyorum. yirmi sekiz Şubat günlerini hatırlıyorum. O zaman biz genç bir gazeteciydik. Ee, başörtüsü serbest bırakılırsa, onlar türban diyordu. Türban serbest bırakılırsa Türkiye'ye şeriat gelir diyorlardı. İran gibi olur diyorlardı. Cezayir gibi olur diyorlardı. E, serbest bırakıldı. Bugün başörtüsü serbest, her tarafta serbest. Kamuda da serbest. Sadece üniversitelerde, liselerde değil. Kamuda da serbest. E, ne oldu? Yani Türkiye'ye şeriat mı geldi? Ya da işte resmi dairelerde başörtülülerle başörtüsüzler birbirini mi yedi? Ya da ne bileyim, hangi cepheden bakarsanız bakın. Mesela bizlerdeki kul hakkı bilinci daha mı arttı? Toplumdaki faiz karşıtlığı daha mı arttı? Beş vakit namazını düzenli olarak hem de camide kılanların oranı daha mı arttı? İmam Hatip eğitimi daha mı Kur'an ve sünnete dayalı oldu? Neresinden bakarsanız bakın. İsrafa daha mı fazla karşıyız? Faize daha mı fazla karşıyız? Yani ne oldu da Türkiye'de efendim İslami e, modelin, İslami yönetim tarzının ayak sesleri duyulur oldu? Yok, böyle bir şey yok. Şimdi C H P'liler sıkıntı içerisinde. Neden sıkıntı içerisinde? İç tartışmalar çok fazla. Her zaman öyledir ama şimdi her zamankinden daha fazla. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, kaybettiği kurultaydan sonra tartışmalar daha da alevlendi. Ekrem İmamoğlu mu genel başkan, Özgür Özel mi genel başkan? Bu konuda daha da fazla e, tartışmalar oldu. Bir yandan DEM ile ittifak var. Bunun komplikasyonları var. Onlar daha fazla görünür oldu.
E, gündemi C H P'deki tartışmalardan uzaklaştırmak gerekiyordu. Ha, şunu da unutmadan söyleyeyim. Hatay, Hatay'ın büyükşehir adayı, belediye başkanı ve adayı geldi. Özgür Özel'e resmen postasını koydu. Yani getirdi masanın üzerine dosyayı koydu. Dedi ki ben aday olmazsam siz seçimi kazanamazsınız. Anketlerde bunu gösteriyor. Kendi yaptığı anketler. Özgür Özel ne dedi? Dedi, hiçbir şey diyemedi. Dolayısıyla e, yani genel başkanı var ama yok gibi bir parti halinde. Ve ekranda C H P'ye yakın yandaş, fondaş e, yazarlar tartışmaya başladılar. Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olanlar, Özgür Özel'e yakın olanlar, Ekrem İmamoğlu'na yakın olanlar tartışmaya başladı, çatışmaya başladı. Birbirini acayip şeylerle suçlamaya başladı. Ve e, C H P iyice karıştı. Şu endişe de arttı C H P'de. Acaba bizim seçmenimiz sandığa gitmez mi? Tepkiler nasıl yansır sandığa? Şimdi bu seçimi kaybederlerse tabii sıkıntı daha da büyüyecek. Bunu da gördüler ve gündemi e, değiştirmek istediler. Yani bunu Fikri Sağlar için demiyorum. Mesela küfür eden birisi vardı biliyorsunuz. İsmi lazım değil, mesleği de lazım değil. Çünkü o mesleğin mensupları gerçekten e, böyle birinin aralarından çıkmış olmasından dolayı çok e, üzgünler. Dolayısıyla o mesleğin de ismini vermek istemiyorum. Kişinin de ismini vermek istemiyorum. Ama bir zihniyete dikkat çekiyorum. Yani şeriat gelecek. Laiklik elden gidiyor. E, efendim işte bunlar şunu yapacak, bunu yapacak. Refah Partisi yerel yönetimler seçimine giderken hani o kazandığı yirmi yedi Mart seçimine neler diyorlardı? İşte Refah Partililer otobüslerde e, bacağı açık olanların bacaklarına jilet atıyorlarmış falan. Ya da e, çarşaf giydirip erkeklere oy kullandırtıyorlarmış. Yani öyle şeyler, öyle akla ziyan şeyler söylediler ki. Sonra ne oldu? yirmi sekiz Şubat oldu. Sonra ne oldu? Ara dönem hükümetleri geldi. Sonra ne oldu? yirmi sekiz Şubat darbesini yapanlar bankaların yönetim kurulu üyeliklerine getirildiler büyük maaşlarla. Sonra ne oldu? Bankaların içi boşaltıldı. Sonra ne oldu? I M F geldi, baskı yaptı. Sonra ne oldu? Yurt dışından bakan getirildi. İthal bakan. Sonra ne oldu? AK Parti kuruldu. İktidara geldi. Sonra ne oldu? Ali Babacan ekonomisi. Ve bugünlere geldik. Ya birçok şey geçirdik. Hepsini teker teker anlatmayayım. Bugüne geldik. Yani bugün e, Atatürkçülük her zaman olduğundan daha sağlam. Yani her tarafta resmi dairelerde görüyoruz bunu. Daha sağlam. Yani Atatürkçülük elden gitmiyor. Laiklik elden hiç gitmiyor.
Ee, ben neyin sıkıntısını yaşıyorum? Yani bu tartışmalar her seçim öncesinde özellikle gündemimize geliyor. Her seçim öncesinde büyük e, sıkıntılar yaşanıyor, tartışmalar oluyor. Ve sokaktaki vatandaşın sesi gündeme bir türlü gelmiyor, gelemiyor. Sıkıntı burada. E, o zaman vatandaş diyor ki ya Allah aşkına şu parti, bu parti, o parti, şu parti. Ben gündemde yokum. Ben sadece ve sadece sandık dönemlerinde, seçim dönemlerinde hatırlanan bir figüranım. Öyle miyim? C H P benim irademi hiçe sayıyor. İktidar benim gündemimden gittikçe daha fazla kopuyor. Muhalefete baktığınız zaman zaten muhalefet allak bullak, saçma sapan. Kimin eli kimin cebinde belli değil. E, vatandaş ne yapıyor? Vatandaş siyasetten ümidini tamamen kesiyor. Siyasetten ümidi tamamen kesilen, ümidin tamamen kesildiği bir ülkede ne olur? Bir takım güçler, bir takım hani ayar vermek, balans ayarı yapmak isteyen güçler devreye girer. Dış güçler, dalga geçmeyin, dış güçler de var yani, yok mu? Hep var. Sadece bu dönemde yok, her zaman var. Dış güçler devreye girer, ajanlar devreye girer, ortalık karıştırılır. Bundan da sonuçta biz istifade etmeyiz, memleketimiz istifade etmez. Ne olur? Türkiye'de e, müdahalelere açık bir zemin oluşur. Daha önce çok olduğu gibi. Kamplaşmalar bunu getirir. Ümitsizlikler bunu getirir. Sistemin çözüm üretememesi bunu getirir. Yargı kurumları arasında kavganın, çatışmanın olması bunu getirir. Sıkıntılar üst üste gelir ve e, vatandaş kendisini tamamen çeker. Ortalıkta bambaşka güçlere kalır. E, biz bunları tarih boyunca çok yaşamışız. Birçok devlet kurmuşuz. Bununla övünüyoruz. Bu demektir ki birçok da devlet yıkmışız. Bölünmeye çok müsaitiz. Ve bugün de bölücü akım, sırtını Kandil'e dayamış, P K K terör örgütüne dayamış akım politikada da kabul edilebilirin çok üzerinde güçlü. Dolayısıyla yani diyorum ki ülke karışır. Peki ne yapmak lazım? Abiler şunu yapmak lazım, ablalar şunu yapmak lazım. Yani kimse kızmasın, alınmasın, beni seven var, sevmeyen var, görüşüme katılan var, katılmayan var falan. Yani kızmayın, alınmayın. Ben çareyi şunda görüyorum. Seçimler bitecek, yerel seçimler bir şekilde sonuçlanacak. Onun arkasından e, C H P'nin bir kere mutlaka o şeyle, e, kandilcilerle arasına mesafeyi koyması lazım. AK Partilerin de şunu görmesi lazım. Yani biz yüz seçimde kazansak kültürel iktidara gelemiyoruz. Olmuyor böyle bir şey.
C H P'lilerin şunu görmesi lazım. AK Parti sosyolojisini inkar ederek bir yere varmanız mümkün değil. Olmuyor işte. Biraz evvel de söyledim. AK Partililerin de kültürel iktidar oluşturmakta zafiyeti var. Bunun sebeplerini yazıyoruz, söylüyoruz, daha da söyleriz. Sebeplerden çok sonuçlara bakalım şimdi. Bu böyle. Dolayısıyla bu iki parti, AK Parti ve C H P bir araya gelecekler. Mutabakat alanlarını belirleyecekler. E, yargıyı tartışılır olmaktan çıkartacak düzenlemeleri yapacaklar. Şu siyaseti aşağı çeken elli artı bir modeli artık ortadan kalkacak. Çünkü siyaset pazarlıklara döküldü. Pazarlık da iyi bir şey değildir. Yani pazarlık kelimesinin siyasette olması akla güneş motelleri getirir. E, siyasetin kalitesini, daha doğrusu politikanın diyeyim, daha da dibe çeker. Dolayısıyla burada yapılması gereken, bakın not da düşüyorum. Bu olacaktır da ümit ediyorum. E, Sayın Erdoğan böyle bir e, adım atacaktır. Onu ben tahmin, hem ümit ediyorum hem de tahmin ediyorum. Burada C H P'de bir sıkıntı var. C H P'de böyle hmm, laiklik üzerinden, e, kısır tartışmalar üzerinden politika üretmeye çalışan radikal kesimler var. Onlar baskı altına alıyorlar. Halbuki Türkiye'de bakın iki büyük parti. Bir tanesi AK Parti artık merkeze inşa etmiş kendince. Ee, öbür tarafta da C H P bir araya gelecekler ve mutabakat alanlarını belirleyecekler. Türkiye'nin bir kere darbe anayasasından kurtulmasının önünü açacaklar. Bu nasıl olur? Yerel seçimden sonraki şartlara bakacağız. Oradaki ortama bakacağız. Öyle ümit ediyorum ki C H P sırtındaki kamburlardan, sıkıntılardan kurtulur, yüklerden kurtulur. Ve e, vatandaşın hissiyatıyla, vatandaşın duygularıyla, Anadolu ruhuyla takışarak, çatışarak bir mesafe alamayacağının da artık idrakine iyice varır. AK Parti'de e, yani kültürel iktidarsızlığının artık farkına varmıştır herhalde. Ben yüz seçim geçse de kültürel iktidarı inşa edebileceğini düşünmüyorum. Bunun emarelerini de görmüyorum. Dolayısıyla e, bu iki yapı e, aynı şeyleri düşünmek zorunda değil. Ama mesela hepsi, yani her ikisi de yargının tartışılır olmaktan çıkartılması noktasında hemfikir olmalı. Türkiye'nin e, bölücü akımları dışlaması gerektiği noktasında hemfikir olunmalı. Yani şunu söyleyeyim, Türkiye'nin Osmanlı'ya döneceği yok. Laikliğe bir şey olacağı yok. Zaten laikliğin tanımı da yok. Tanımsız kavramlar üzerinden kavga edeceğimize Ee, yani sabahtan akşama kadar aylar boyunca, yıllar boyunca tartışmamız halinde bile bir noktaya varamayacağımız tartışmalara kilitleneceğimize Türkiye'nin önünü açalım. Türkiye'nin yolunu açalım. Çünkü gerçekten çok büyük tehditler var. Etrafımız kuşatılmış durumda. Amerika bizi çepeçevre çevrelemiş. Kıbrıs'ta, Anadolu'da, her tarafta yabancı ajanlar cirit atıyor. Bölücü akımlar gittikçe güç kazanıyor. Ee, sokak güvenliği gittikçe azalıyor. Asayiş olayları gittikçe artıyor. Ee, dolayısıyla bu meseleleri bir an evvel çözüme kavuşturmamız gerekir diye düşünüyorum. Siz de mi böyle düşünüyorsunuz? Düşünüyorsunuz ya da düşünmüyorsunuz. Diyebilirsiniz ki ya AK Parti ile C H P arasında olmaz böyle bir şey. Ya da saçmalıyorsun diyebilirsiniz. Sizden istirhamım. Tabii bizim kanalımıza abone olacaksınız. O zaten yaptığınız bir şey. Devam edin. Dostlarınıza tavsiye edin. Bir de e, yorumlar bölümüne yorumlarınızı yazın. Değerlendirmelerinizi yazın. Benim fikrimde olabilirsiniz. Benim fikrime karşı olabilirsiniz. Bunların hepsi olabilir. Ama ben böyle bir şey düşünüyorum. Yani diyorum ki seçimlerden sonra AK Parti ve C H P bir araya gelip şu tıkanan noktaları birlikte aşmaları lazım. Bundan başka da bir çare, bir yol, bir metot göremiyorum. Katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmına lütfen yazınız. İşte like yapıyorsunuz. O like'ların bize katkısı oluyor. Abone oluyorsunuz ve bildirimlerinizi açıyorsunuz diyorum. Bir e, konuyu, bir başlığı açtık. Milat Gazetesi'ndeki köşemizde de bunu işleyeceğiz. Başka yerlerdeki e, konuşmalarımızda, televizyon konuşmalarımızda bu e, mutabakat meselesini işleyeceğiz. Çünkü çatışa çatışa, takışa takışa bir yere varamıyoruz. Ne ekonomi düzeliyor, ne yargı düzeliyor, ne sistem düzeliyor. Bundan herkes zarar görüyor. İktidar da zarar görüyor, muhalefet de zarar görüyor, Türkiye de zarar görüyor. Yoksa ayran kabartmak kolay. Yani ben tutup taraflardan bir yerde yerimi alsam, oradan Osmanlıcılık yapsam, öbürü de işte laikçilik yapsa, birbirimizi yesek falan reytingimizi yükseltiriz belki. Bu daha da izlenir oluruz ama kendi derdimizde değiliz biz. Beklentimiz yok diyorum. Ve hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler efendim. Çok sağ olun. Çok